<coughs> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi sanatçısı abime öncelikle hepinize selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu diyorum. Telefon numaram 0537 674 56 44. Bu videomda sizlerle paylaşacağım ilahi bestemin adı Kötülük Yapana İyilik Yapınız. Bismillahirrahmanirrahim. Kötülük yapana iyilik yapınız. Çünkü o kardeşiniz hilkatçe zayıf. Çünkü o kardeşiniz bünyece zayıf. Şeytanla mücadele edememekte. Şefkatle ve merhametle yaklaşınız. Kendinizi onun yerine koyunuz. Ona buna göre davranınız kardeş. Siz onun yerinde olsaydınız eğer, size nasıl davranılsın isterdiniz? Ona şefkatle davranınız siz kardeş. Ona merhametle davranınız kardeş. Göreceksiniz ki o da bir gün kardeş, şeytanın vesvesesinden kurtulacak. Size umduğunuzun da ötesinde iyiden de iyi arkadaş olacak. Doğru yolu bulacaktır ey kardeşim. Onun işlediği her iyi amele siz de sevap kazanacaksınız kardeş. Hem hadislere uydunuz diye sizin dereceniz yükseldikçe yükselecek, mertebeniz erişilmez olacaktır. İyi olana herkes iyilik yapar, hiç kötülük yapana iyilik yapmak, Yahudi de olsa komşunuza iyi davranın demiş Peygamberimiz bize. Kötülük yapana iyilik yapınız demiş Peygamberimiz bize kardeşim. Bir hadisi şeriflerinde kardeşim. Allah'a emanet ettim.